Arkadaşlar merhaba. Bugün 24 Mayıs Cumartesi, hepinize iyi günler. Şirketlere ait haberleri sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Burada söyleyeceklerim yatırım tavsiyesi değildir. Şimdi HEKTAŞ arkadaşlar dün akşam kar payı dağıtım haberini paylaştı. HEKTAŞ kar payı ödemesi yapmayacakmış. Burada yapılan açıklamada yasal kayıtlarımızda dağıtılabilir kar matrahının oluşmaması nedeniyle kar payı dağıtımı yapılmamasına karar verilmiştir denilmiş haberde. Yine dün yapılan işlemlerde BIST endeksi %1.26 düşüşle 9356 puandan kapandı. Para giriş çıkışlarına baktığımızda BIST 100 endeksinde dün nette 1 milyar 10 milyon TL para çıkışı vardı. BIST 30 endeksindeki net para çıkışı 526 milyon 814 bin TL. Tüm hisseler bazında da borsamızda net para çıkışı 2 milyar 761 milyon TL oldu. Dün nette en fazla para çıkışı olan hisselerde Kuyaş Yatırım AŞ birinci sıradaydı. Bu hissede para çıkışı 349 milyon 952 bin TL. Vişne Madencilik'te net para çıkışı 262 milyon 612 bin TL. Akbank'ta 210 milyon TL. Tofaş hissesinde 193 milyon 370 bin TL. Tureks Turizm Taşımacılık'ta net para çıkışı 181 milyon 860 bin TL olmuş arkadaşlar. Para girişlerine baktığımızda dün nette en fazla Türk Hava Yolları hissesine para girişi olmuş. Türk Hava Yolları'nın net para girişi 497 milyon 453 bin TL. Margün Enerji'de 418 milyon 709 bin TL. Derlüks Yatırım Holding'de 319 milyon 173 bin TL. Birleşim Grup Enerji'de 314 milyon 582 bin TL. Emlak Konut Gayrimenkul'de de net para girişi 279 milyon 147 bin TL olmuş arkadaşlar. Dün pay geri alımı yapan şirketler de vardı. Bunları da sizlerle paylaşacağım. Enerya Enerji ortalama 5 TL 31 kuruştan 2 milyon 378 bin 314 lot pay geri alımı yaptı. Net Holding 40 TL 44 kuruş ile 40 TL 70 kuruş fiyat alından 282 bin 674 lot. Lokman Hekim 16 TL 01 kuruş ile 16 TL 07 kuruş fiyat alından 70 bin lot. ATP Ticari Bilgisayar ortalama 85 TL 44 kuruştan 50 bin lot. Alarko Holding ortalama 84 TL 84 kuruştan 589 bin lot. Akfen Yenilenebilir Enerji 16 TL 13 kuruş ile 16 TL 16 kuruş fiyat alından 60 bin lot pay geri alımı yaptı. Yine Ahlatçı Doğalgaz ortalama 25 TL 31 kuruştan 125 bin lot pay geri alımı yaptı. Reeder Teknoloji ortalama 11 TL 95 kuruştan 100 bin lot. Boğaziçi Beton 28 TL 60 kuruştan 200 bin lot.
Kayseri Şeker 19 TL 76 kuruştan 340 bin lot. Akfen Gayrimenkul 2 TL 12 kuruştan 250 bin lot. MHR Gayrimenkul de ortalama 4 TL 82 kuruştan 300 bin lot pay geri alımı yaptı. Yine Sanifuam Sünger 20 TL 45 kuruştan 100 bin lot. Frigo Pak Gıda'da ortalama 7 TL'den 50 bin lot pay geri alımı yaptı. Maçkolik İnternet Hizmetleri de 39 TL 84 kuruş ile 40 TL 52 kuruş fiyat aralığından 100 bin lot pay geri alımı yaptı. Dün yapılan işlemlerde HSBC tarafına baktığımızda HSBC müşterileri 320 milyon TL net alışla günü geride bıraktı. HSBC üzerinden diğer hisselere oranla nette en fazla Akbank hissesi alınmış arkadaşlar. Akbank'ta net alış 263 milyon TL. Yapı Kredi Bankası hissesinde net alış 29.4 milyon TL. Torunlar Gayrimenkul'de 18.8 milyon TL. Tofaş'ta net alış 12.5 milyon TL. Enka İnşaat hissesinde net alış 11.7 milyon TL olmuş arkadaşlar. Dün yapılan işlemlerde HSBC üzerinden nette en fazla satılan hisselerde de Adese Gayrimenkul net satış hissede 18.4 milyon TL. Yine Pegasus hissesinde 13.4 milyon, Aselsan'da 10.8 milyon, MLP Sağlık'ta 10.5 milyon, Koç Holding'de de 6.3 milyon TL'lik net satış yapılmış. Dün iş yatırım tarafına baktığımızda iş yatırım müşterileri de 1 milyar 480 milyon TL net satışla günü geride bıraktı. İş yatırım üzerinden de dün nette en fazla Ereğli hissesi alınmış. Ereğli'de net alış 196 milyon 590 bin TL. Yapı Kredi Bankası'nda 49 milyon 427 bin TL. Tofaş hissesinde 46.6 milyon TL. Migros'ta 44,5 milyon TL. Alarko Holding'de net alış 42.7 milyon TL olmuş arkadaşlar. Şimdi dün yapılan işlemlerde BOFA tarafına baktığımızda BOFA üzerinden BİMAS hissesinde yüklü alış yapıldı arkadaşlar. Dün yapılan işlemlerde BİMAS hissesinde gerçekleşen net alımların %92'si Bank of America üzerinden yapıldı. BİMAS hissesinde toplam 2 milyon 310 bin lot işlem yapıldı. İşlemlerin 1 milyon 702 bin lotu alım, 608 bin 874 lotu ise satış yönlü oldu. Ortalama alımın maliyeti 478 TL 33 kuruş. Nette 1 milyon 93 bin lot alım yapıldı ve günlük alımlarında net karşılığı 522 milyon 912 bin TL olmuş arkadaşlar.
Yine dün yapılan işlemlerde BOFA tarafında 1 milyar 690 milyon TL net satış yapılmış arkadaşlar. BOFA üzerinden nette en fazla Akbank hissesi satılmış. Akbank'ta net satış 528 milyon 777 bin TL. Yapı ve Kredi Bankası hissesinde 163 milyon 311 bin TL. Tofaş hissesinde net satış 153 milyon 930 bin TL. Türkiye İş Bankası hissesinde 134 milyon 207 bin TL ve Türk Hava Yolları hissesinde net satış 120 milyon 232 bin TL olmuş arkadaşlar. BOFA üzerinden dün nette en fazla BİMAS hissesi alınmış. BİMAS'ta net alış 522 milyon 912 bin TL. Vişne Madencilik'te 131 milyon 678 bin TL. Batı Çim Batı Anadolu Çimento'da 117 milyon 35 bin TL. Aselsan'da net alış 62.3 milyon. Katmercilerde de 55 milyon TL'lik net alış yapılmış. Şimdi Borsa İstanbul'dan da arkadaşlar bir duyuru yapıldı. Tarih 22 Mayıs 2025. Şimdi burada yeni hesaplamaya başlayacak BIST kaldıraçlı ve kısa endeksleri hakkında duyuru arkadaşlar. Burada arkadaşlar duyuruda BIST endeksleri, kural setleri Borsa İstanbul Finansal Ölçütleri Komitesi tarafından periyodik olarak gözden geçirilmekte. Piyasalardaki gelişmeler ile yerel ve uluslararası mevzuattan kaynaklanan değişiklikler yansıtılmakta. Piyasa katılımcılarından gelen ve uygun bulunan talepler karşılanmakta ve bunlara ilişkin gerekli güncellemeler yapılmaktadır. Bu kapsamda Borsa İstanbul Genel Müdürlüğü'nce piyasa katılımcılarından gelen talep doğrultusunda ihraç edilecek finansal ürünlerde dayanak varlık olarak kullanılabilecek ek 1'de sunulan kaldıraçlı ve kısa endekslerin 26 Mayıs 2025 tarihinden itibaren gün sonu verilerinden hesaplanmaya başlanmasına, ilgili endekslerin başlangıç değerlerinin 1000 olarak belirlenmesine ve bu kapsamda BIST kaldıraçlı ve kısa endeksleri kural setinin hesaplanan endeksler başlığının güncellenmesine, kural setinin veri hassasiyetleri başlığı altında yer alan dayanak endeks ve repo endeks değerlerinin uygulamada karşılaşılan ihtiyaçlar nedeniyle güncellenmesine, güncellenen kural setinin 26 Mayıs 2025 tarihinde yürürlüğe alınmasına, kural setinde yapılan değişikliklerin finansal ölçütler yönetim prosedürünün esaslı olmayan değişiklikler başlıklı 1.6. maddesine istinaden esaslı olmayan değişiklik olarak sınıflandırılmasına ve söz konusu maddede belirtilen usul ve esasların izlenmesine karar verilmiş arkadaşlar. Bu duyuru Borsa İstanbul tarafından yapıldı. Yine Borsa İstanbul tarafından yapılan duyuruda arkadaşlar burada BIST kaldıraçlı ve kısa endekslerin kural seti tanımları var. Tanımları da paylaşmışlar. Şimdi kaldıraçlı endeksler referans alınan belli bir endeksi aynı yönde ve baştan belirlenmiş bir kaldıraç oranıyla yansıtan endekslerdir. Böylece kaldıraçlı endeks dayanak endeksle aynı yönde ama kaldıraç oranıyla orantılı olarak daha yüksek oranda hareket edecektir.
Örneğin kaldıraç oranı 2 ise dayanak endeks 1 birim artarken kaldıraçlı endeks 2 birim artacak. Dayanak endeks 1 birim düşerken de kaldıraçlı endeks 2 birim düşecektir. Kaldıraçlı endeksler sayesinde yatırımcılar aynı getiriyi daha düşük yatırım tutarlarıyla elde etme fırsatı yakalamış olmaktadır. Kaldıraçlı endekslerde kaldıracın borçlanarak daha fazla yatırım yapmak suretiyle elde edildiği ve borçlanmanın da günlük repo oranlarından yapıldığı varsayılmaktadır. Dolayısıyla endeks dayanak endekse bağlı toplam getiriden borçlanma maliyeti çıkartılarak hesaplanmaktadır. Kısa endeksler ise referans alınan belli bir endeksi ters yönde ve baştan belirlenmiş bir kaldıraç oranıyla yansıtan endekslerdir. Böylece kısa endeks dayanak endeksin ters yönünde hareket edecektir. Örneğin kaldıraç oranı 2 ise dayanak endeks 1 birim artarken kısa endeks 2 birim düşecektir. Dayanak endeks 1 birim düşerken de kısa endeks 2 birim artacaktır. Kısa endeksler sayesinde yatırımcılar aynı getiriyi piyasanın ters yönde hareket durumunda ve daha düşük yatırım tutarlarıyla elde etme fırsatı yakalamış olmaktadır. Kısa endekslerde kısa pozisyonun ve kaldıracın endeksteki paylar ödünç alınıp açığa satılabilir elde edildiği ve elde edilen fonun günlük repo oranlarından değerlendirildiği varsayılmaktadır. Dolayısıyla endeks dayanak endekse bağlı toplam getiriye faiz getirisi eklenerek hesaplanmaktadır. Burada hesaplanan endeksler var. Aşağıdaki tabloda tümü gün sonlarında hesaplanmakta olan BIST kaldıraçlı ve kısa endeksler gösterilmektedir. Burada endekslerin isimleri var. Kaldıraç oranları var. Başlangıç tarihleri var. Daha önceki tarihlerde başlayanlar da var. Güncel önümüzdeki süreçte başlayacaklar da var arkadaşlar. Ya tablo böyle. Bir de hesaplama yöntemini paylaşmışlar. Hesaplama yöntemi de şöyle ekranda dursun arkadaşlar. İsteyenler tabii ki Borsa İstanbul'un sitesinden tüm detaya ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Yine haberlerde Flap Kongre'nin kar payı dağıtım haberi bugün paylaşıldı bu haber arkadaşlar. Flap Kongre'de nette hisse başına 0.058 TL kar payı ödemesi yapacakmış. Burada toplamda da nette 5 milyon 525 bin TL kar payı ödemesi yapacak. Yönetim kurulumuzca hazırlanan ve 23 Mayıs 2025 tarihli genel kurul toplantısında pay sahiplerinin onayına sunulacak olan kar dağıtım tablosu ektedir denmiş. Flap Kongre'nin haberi sizlerle paylaşacağım son haberdi. Şirketlere ait haberleri sizlerle paylaşmaya çalıştım. Borsaya yatırım yapıyorsanız bu kanalı takip edebilirsiniz. Videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Hepinize iyi günler. Burada belirttiklerim de yatırım tavsiyesi değildir. Kalın sağlıcakla.